Evet. E,
Biz köprüden çok mağduruz oğlum. Biz kırk dakikalık ya bir saatlik yola gidiyoruz biz. Bir beş dönüm yerimiz için. Bütün iki köy çok mağduruz biz. Bir çektiğimizi biz biliyoruz, iki aydır biz biliyoruz.
Tarlalarımız, tarlalarımız orada.
Çok aşırı mağduruz. Kimse bizi, kimse bizi memnun etmedi burada. Yıktılar gittiler ki arkamıza bakan yok, yüzümüze bakan yok bizim. Devlet nerede? Bu devlet nerede?
Duran, duran köprüyü niye yıkıyorlar mesela?
Bu devlet yok mu? Türkiye'nin devleti yok mu? Ha? Niye, niye bırak bizi bırakıyorlar böyle?
Başbakanın her şeyi var.
peki yapılacağı söyleniyor bu zaman.
Yapı, yapılacağı söyledi. yirmi Nisan'da teslim ettiler
İki ay oldu, iki ay oldu.
yirmi Nisan'da teslim, hani nerede teslim nerede?
bize. Ha, biz böyle olunca yirmi sekiz yıkılmaz köprü.
Nerede? Niye yıkıldı?
Biz böyle olunca yirmi sekiz yıkılmaz.
Yıktılar.
Yetkililer gelmiyor mu yani?
Gelmiyor.
Kimse yok.
Hiç kimse gelmiyor.
Yıktılar gittiler, arkasına araya yok, soran yok. Biz köprümüzü istiyoruz.
Ne yapalım biz bunu?
Biz kırk dakikalık bir saatlik yol istemiyoruz.
Deniz çayını dolduralım mı? Traktörlerle dolduralım mı?
Ha, köprü istiyoruz biz. Ha.
Dolduracağız ama hep dolduralım.
Doldur dolduracağız, dolduracağız bile geçeceğiz biz.
Kolayca bir
Bağırıyorlar, devleti var mı? Türkiye'nin devleti var mı? Devletin gözleri.
O köprünün kendilerini istiyor millete.
Devlet gideceğiz, nereye gidelim? Söylesinler, biz Turgul'a gidelim söylesinler.
Kim yıktı? Belediye mi yıktı? Kim yıktı? Kim yıktıysa gelsin.
Turgul'a gideceğiz biz, bir saatlik yoldan gidiyoruz.
Son zamanı geldim köyü kuruyorlar.
Ovamıza gideceğiz, iki saatlik yoldan gidiyoruz. Biz, bizim zorumuz ne?
Duran köprüyü niye yıkıyorlar?
yirmi.